This has been a powerful and passionate debate.
Evet, bu gerçekten son derece güçlü ve tutkulu bir tartışma oldu burada.
It's a debate that could go on tonight for hours.
Bu tabii ki saatlerce daha sürebilecek bir münazara, bir tartışma.
We've already gone well past our closing time.
Hali hazırda zaten kapatma saatimizi de geçmiş durumdayım.
With apologies to Prime Minister Erdogan.
Sayın Başbakan, çok özür diliyorum. Sayın Erdoğan'dan çok özür diliyorum.
One minute.
Well, you know,
One minute. Olmaz. One minute.
okay.
Bir dakika lütfen. Bir dakika söz istiyorum.
But I'm going to hold you to the 1 minute, please.
Evet, ama bir dakika kalmanızı istiyorum. Bir dakika konuşmanızı istiyorum.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız, burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim. Bir, excuse me,
Prime Minister, we can't start the debate again, please. We just don't have time.
excuse me, bir, sözümü kesmeyin. Bir, Tevrat
With apologies, we really do need to get people to dinner.
6. maddesinde der ki, Tevrat 6. maddesinde der ki öldürmeyeceksin. Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzmon, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shlaim, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor.
Prime Minister, I want to ask you to defer to our host.
Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor. Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
Let me.
Bunu da böyle bilesiniz. Siz konuşturmuyorsunuz.
So,
25 dakika konuştu, 12 dakika konuşturuyorsun. Olmaz.
Let me turn this over to our host.
Ev sahibimize belki sözü bırakmamız.
Prime Minister,
Türkiye'nin Başbakanı Erdoğan söyledi Davos'ta, mektubum Yasin'dir, ihlasım posta. Sorarsan Adem'i aklı Kudüs'te, ağlar durur Filistinli can kardeşim. Filistin'in acısına can dayanmaz feryadına. Filistin'in acısına can dayanmaz feryadına. Sağır peresin alnına yazacağız Filistinlim. Sağır peresin alnına yazacağız Filistinlim, yazacağız Filistinlim. Grave of Palestine, Grave of Palestine, Grave of Palestine, because intolerable to my soul. We will write my Palestine on the Perez for it. Filistinli genç kardeşim, elindeki taş olayım. Filistinli genç kardeşim, elindeki taş olayım. Elimde tevhid sancağım, geleceğim Filistinlim. Elimde tevhid sancağım, geleceğim Filistinlim, geleceğim Filistinlim. My young brother from Palestine, my young brother From Palestine. I wish I were a stone in your hand. I will help my Palestine with a flag of Tawhid in my hand. Filistin'i seyretmekten başka bir şey gelmez elden. Filistin'i seyretmekten başka bir şey gelmez elden. Biz keyfimize bakarken ağlar durur Filistinlim. Biz keyfimize bakarken ağlar durur Filistinlim. Ağlar durur Filistinlim. I cannot find any way to help you. I cannot find any way to help you. But just watching Palestine will we enjoy ourselves. Will we enjoy ourselves? Palestine keeps crying. Palestine keeps crying. Filistinlim ağlar gözüm, çaresizim tutmaz dizim. Filistinlim ağlar gözüm, çaresizim tutmaz dizim. 1,5 milyara sözüm, ağlar durur Filistinlim.
Bütün Müslümanlara sözüm, ağlar durur Filistinlim, ağlar durur Filistinlim. My Palestine, my Kiray, my Palestine, my Kiray, I am in the sweet straits, I am in the sweet straits. I feel my give away. My word is for 1.5 billion. Prime Minister of Turkey, Prime Minister of Turkey, Erdoğan, Seyit'in Davos'un, my letter is Yasin, my ihlas is mail. If you wonder Adem, if you wonder Adem, his mind sticks Jerusalem. My dear brothers, oh my God, oh my God, Palestine keeps crying, Palestine keeps crying. Türkiye'nin Başbakanı Erdoğan söyledi Davos'ta. Türkiye'nin Başbakanı Erdoğan söyledi Davos'ta. Mektubum Yesin'dir, ihlasım posta. Mektubum Yesin'dir, İhlasım posta, ihlasım posta. Sorarsan Adem'i, aklı Kudüs'te, ağlar durur Filistinli can kardeşim. Ağlar durur Filistinli can kardeşim.
Ben Filistinli çocuk. Yoksul, aç, bir dilim ekmeğe, bir yudum suya muhtaç. Ben Filistinli çocuk. Açsa güzel çiçekler, görmez gözüm. Bana silah uzanır gül ve çiçek yerine. Burada gül değil gülleler vardır. Ben Filistinli çocuk. Unuttum oynamayı, unuttum oyuncakları. Bir tek oyun var bildiğim. Zamanla savaşmak. Silahtan başka oyuncak da görmedim zaten. Ben Filistinli çocuk. Doğduğumda kendimi savaşın içinde buldum. Gözümden yaş değil kan gelir. Ben dövüşürüm zulmün tankına karşı. Oyun nedir? Tatmadım ben. Benim oyunum savaşmak. Hem oyunda vurulursan ebe olunur. Ben oynarken şehit olurum. Ben Filistinli çocuk. Ne zaman duyulacak feryadım? Ne zaman duyulacak ahım? Ne zaman? Ne zamanı yok artık. Düşünecek vakitte. Sen okula başladığında ben savaşta olacağım. Kitap, defter göremeden. Kuş nedir? Çiçek nedir? Sevgi nedir? Bilemeden. Ben Filistinli çocuk. Söyleyin, söyleyin. Nedir benim günahım? Ne zaman duyulacak feryadım? Ne zaman duyulacak ahım? Ne zaman? Vatanında garip, esir, gülmeyi unutmuş. Gözünden Boncuk boncuk, yaş değil kan gelen çocuklar da olduğunu bilmenizi isterim. Ey yeryüzü çocukları, insanlık ölmesin diyenler, kardeşsek eğer gelin de beraber gülelim, beraber oynayalım, beraber yaşayalım.